Bebek de
Yeni salıncağımız hayırlı uğurlu olsun.
Oy. <laughs> Sancak sahibi benim. Sahibi benim. Ay. Ben ilk bindim benim. Ben ilk gördüm benimdir.
<laughs> O salıncak ikinizin de.
Sen ilk görmedin.
O yüzden şimdi biraz Ela Dila sallansın, sonra sana gelsin sıra.
Ama artık sıkıldım ama ya.
Beklemekten mi? Tamam. Şimdi Dila inecek zaten.
İneceğim de doğru anı bekliyorum.
Aha. Tamam, ben geleyim de indireyim.
Arkamdan çekil, ben ineceğim.
Yok yok, ben indireyim, bekle.
Korkuyorum.
Nasıl? Alıştın mı? Aferin sana.
Ama yani Dila nasıl binmiş de bu o salon?
Onu da ben bindirdim. Bak tepesine çıktı. Bak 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 bak.
Ela. İn aşağı.
<laughs>
Dila. Ela. İn aşağı.